Gerçekten oturulabilecek en kalabalık yere oturduk. Benim sorularımı sana soracağım. Sen de seni rahatsız edeceğim bu şekilde. Teşekkür ederim. Instagram'da ben böyle sorular falan atıyorum. Orada da herkese ahkam kesiyorum sorular verip. Peki bu soruların cevapları nedir? Evet, ilk sorumla başlıyorum. Bir markette kaybolsam hangi reyonda beni ararsın?
Düşünme payı yok mu? Hemen mi hızlı cevap vereyim?
Düşünecekmiş. Ben de düşüneyim. Sen birçok reyonda olabilirsin.
Ben, sen de birçok reyonda olabilirsin bu arada ama ben olsam seni hangi reyonda bulurum?
Evet. Ama sen duyulmuyorsun ki.
Süpermarket değil mi? Büyük bir şey. Ben seni muhtemelen e, kitap bölümünde arardım.
Evet. Ben
O olmazsa atıştırmalık bölümünde arardım.
yaklaş bana ki sesimiz çıksın. Bilmiyorum ne kadar alıyor çünkü sesi.
Tamam. Alıyordur bayağı.
Gerçi alıyordur, evet. Ben seni ne bölümde arardım biliyor musun?
E soru basit.
Tamam. Peki teknoloji bölümündeymiş.
otuz tane var diyorsun.
Tamam. Eskiden yaptığımız ama artık yapmadığımız ve özlediğim bir şey var mı?
Var. Düşüneyim mi?
Ben senin için cevap verebilirim.
Ver.
Minecraft oynamak.
E, özlediğim şeylerden biri evet. Minecraft oynamak. Doğru.
Doğru. İlk buluşmamızdan sonra tekrar görüşeceğimize emin miydin? Yoksa bu konuda kararsız mıydın?
İlk şey mi? Flört buluşmamızdan sonra mı?
Bu yüzden şey demiştim çünkü bizim iki ilk buluşmamız var.
Normal arkadaş olarak buluştuk zaten daha önce. Emindim ya. Niye emin olmayayım ki? Devamlı görüşürdük yani. Sen emin miydin? Sen emin değildin herhalde.
Dostum zaten yürüyen kişi bendim.
Ben emindim.
Ben zaten emindim. Çünkü ben emin olmasam buluşmazdım.
Hayır. Hayır. Benim seninle görüşüp görüşmeyeceğimden emin miydin ikinci buluşmaya mesela?
Ha, onu soruyorsun.
Mesela o soru o zaten.
Hayır canım, herkes kendi için cevaplıyor bunu.
Ha benim kendim olarak seninle buluşacağım. E tamam evet, sen benden emin olursun tabii. Herhalde Allah Allah. Hala bir düşündüm yani. Yok yok ben de emindim ya.
Alakasız. Adamsın.
Daha iyisi de şey olsun işte.
Hmm.
Karşındakinin seninle buluşup buluşmayacağından emin miydi? Ha.
Karşımdakinin benimle buluşup buluşmayacağını ben sen, senden emin değildim yani. Ben çok...
Ben de senden emin değilim. O an şöyle düşünmüyorsun bu arada. Acaba ikinci date'e çıkar mıyım ya diye düşünmüyorsun.
Ben de düşünmedim ama düşünsem.
Düşünmediğimize göre demek ki eminmişiz. Böyle bir paradoks.
Hmm. İlginç bir yaklaşım oldu.
Yani garanti görmüşüz yani ikinci buluşacağımızı yani.
Beni tanımlarken kullanacağın en acımasız üç kelime.
Benim Serhat tanımlarken kullanacağım en acımasız üç kelime. Ee, biraz kendisini ben e, hırsız buluyorum. Bunun kelime anlamı ne bilmiyorum.
Hırsız.
Evet.
Hırsız.
Hırsız değil. Hırsız. Tembellik de değil bu. Hani ne denir ona? Hedef koyma sorunu mu? Hırs. Hırs yok ya. Hırsız yani tam olarak kelime bu. Hırsız. Hırsızın bir kelime anlamı varsa o. Bilmiyorum. Benim.
Benimki cins. Tam bir cins. Her konuda olabilir bu. Aşırı cinslik yapıyor. Yapıyor. Hiç falan değil.
Ben, ben dünyanın en uyumlu insanıyım.
Bayağı alakası bile yok. Bayağı cinslik yapıyorsun.
Ne örnek verir misin?
Örnek vereyim. Yani en ufak bir şeyde bile senin kafana uymayan bir şeyde mesela karşıdakinin isteği senin için umurunda olmuyor. Cinssin abi.
Abart.
Olmuyor. Sen o an onu istemiyorsan direkt kesip atabiliyorsun mesela istemiyorum sus artık falan diye. Ya da böyle soğukluk yapabiliyorsun. Cinssin yani.
İstemiyorsam istemiyorum diyeceğim. Ne diyeceğim başka?
Tamam cins işte bak cinssin. Bayağı bir cinsliği var bu arada. Tanısanız anlarsınız. Yani çok iyi bir insan. Kötü huylarını konuşuyoruz burada sonuç olarak.
Ben hiç mantıklı ve haklı bulmadım ama saygı duyuyorum. Eyvallah diyorum ve geçiyorum. Bir ikincisi kötümser. Bu insan hiçbir şeyi yanından bakamıyor. Çok nadir. Hiçbir şeye olsun ya daha kötüsü olabilirdi. Rabbime şükür demiyor.
Evet, ben de Ceylin'in ikinci olarak e, kesinlikle duygusuz bir insan olduğunu düşünüyorum. Düz yani böyle.
Beni tanıyan hiç kimse inanmayacak.
Soğuk.
Kime anlam veremediğim bir hareketim var mı benim? Ama saçma böyle.
Günlük hayattan mı?
Ha.
Şunu yapıyorsun ve ben bunu anlamıyorum kesinlikle dediğim.
Ne kadar saçma. Mesela benim aklıma yumurtayı <laughs> yemem geldi.
Ne yapmam?
Yumurtayı ben böyle
Evet ya aynen. Yumurta haşlanmış yumurtayı ısırarak tuzlamadan, karabiberlemeden, bölmeden direkt yiyor.
Yumurtayı
Elma yer.
tuz bazen de karabiber hani böyle kesip e, sunum yapıyorlar ya hiç yani ye geç abla. Ha mesela ben de şunu söyleyebilirim. Ee, bir yerde yemek yiyoruz mesela. Benim yemeği yemem on dakika sürüyor sadece. Çünkü ben tamamen yaşamak için, ölmemek için yemek yiyen bir insanım.
Ama bu senin problemin ama.
Bana garip gelen diyorum.
Ha doğru.
Bana garip geliyor. Neden garip geliyor? Çünkü Serhat da sunum yapıyor kendi. Yani kendi önce o tabağı beğenecek, zevk alacak o tabaktan.
Ben çok severim ya. Benim
Sonra da böyle yavaş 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 yiyecek.
güzel bir tabak hazırlarım kendime önce. Çok güzel bir tabak hazırlarım.
Önce gözünün doyması lazım.
Ve şey de vardır bak ben kendime de garip bir hareket söyleyeyim. Her şeyden aynı oranla yemeye çalışırım. Soruların kalan için takip edin, abone olun, videoyu beğenin, paylaşın ki devamını çekelim.
Evet, part ikisini de atacağım. Ee, aha, aha, yeni soru, yeni soru. Aldığım hediyelerden en favorin hangisi?
Şu sıralar bana aldığın ıı, sırtı baskılı olan Zara tişört. Onu hayvan gibi giyiyorum. Şu an şu, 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 şu sıralar o.
Onu anne, onu annem aldı, ben almadım.
Emel teyzeciğim.
Bak bunu çok seviyorum. Çok sık kullanıyorum yıllardır.
Evet, evet.
Bu saati çok seviyorum. En sevdiğim hediye bu olabilir.
Benim bir tane kelebekli kolyem vardı. Taşı düştüğü için şu an takamıyorum ama ben o kolyeyi bayağı seviyordum ve yine aşırı takıyordum. Taşı düşünce saçma sapan oldu. Tek kanatlı kelebek oldu. O yüzden takamıyorum. Onun dışında da aa ayakkabı.
Evet, ayakkabı aldım.
O ayakkabıyı üç ay önce aldıysa iki nokta dokuz aydır giyiyorum.
Doğum günümde aldım.
Yani aldığı günden beri ayağımdan çıkmıyor. Artık ayakkabı eskimesin diye diğer ayakkabılarımı giyiyorum. Şahit aşırı giyiyorum ayakkabıyı yani.
Öyleydim.
Eskidi bile yani. Ne, doğum gününde mi aldın sen onu bana? Son. Gerçekten son soru. Bir haftalığına benim hayatımı yaşasan en çok şey de yani neyi merak edersin benim hayatımda?
Neyi merak ederim?
Evet, ne yapmayı merak edersin?
Senin
Ben öncelikle klasik olarak ayakta işemeyi merak ederim. Genel olarak random bir erkeğin hayatında da olsam önce ayakta işemeyi merak ederdim.
eramda her girdiğim tuvalet...
Ama bunu, bu soru şey gibi biraz. Benim hayatımda neyi merak ederdin?
Tamam.
Kadın hayatında değil.
Ha sen, o senaryoda şunu merak ederdim.
O yüzden yanlış cevapladık.
Geliyor. Her girdiğim tuvalete her girdiğimin yani kaç kere tuvalete girdim ve kaçında böcekle karşılaştım, bunun çetelesini tutardım. Gerçekten ne hissediyorsun onu merak ediyorum. Ya da ne görüyorsun? Hani anlatıyorsun ya böyle tuvalete girdiğimde şunu gördüm bunu gördüm diye. Böcekleri görüyorsun ya. Gerçekten nasıl karşına çıkıyorlar bu kadar onu merak ederdim. Bir.
Ben hemen şunu anlatmak istiyorum. An- anlaşılmaz çünkü. Ne zaman banyoya girsem hepsi bana denk geliyor. Bakın aynı evde babam var. Annem var. Üstüne arada ablamlar geliyor. Hiç kimseye denk gelmiyor. Ya da rastgele misafirlere. Gece, sabah, öğlen, gece yarısı, ikindi vakti ne olursa olsun hep bana geliyor.
Bayağıdır gelmiyor. Bayağıdır yok.
Bugün de buraya gelirken apartmanın merdiveninde vardı. Yine ben gördüm.
Ama bak şimdi algıda seçicilik diye bir şey var bu dünyada. Sen onu görmek istiyorsan hem o senin karşına çıkar hem daha çok...
Manifest, manifest, manifest mi? Ya ne bağırıyorsun be?
Aynen, algıda seçicilik. Dün akşam ben de gördüm hamam böceği. Benim umurumda olmadı mesela. Dün akşam iki tane gördüm ben. Depremde dışarı çıktım ya. İki tane gördüm. Onlar da kaçmışlar evlerinden.
Ama bizimki banyoda yani.
Banyodaki sıkıntı.
Tamam. O yüzden de diyor ki nasıl bu kadar denk geldi diye çok saçma bir cevap oldu. Özür dilerim ama saygı duyuyorum. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Benimki mi saçma bir cevap oldu?
Ben benim hayatım senin hayatın... Ay. Serhat'ın hayatında olsam, Serhat kendisi yüz senedir tek başına yaşadığı için ben gerçekten yalnız bir hayatı merak ediyorum. Arada annemler gidiyor falan okey ama tamamen gerçekten bütün sorumluluk onda ya.
Ben bir şey buldum.
Onu ben merak ederim. Dolap, mesela dolap alışverişi yapmak güzel. Bunu merak ederim.
Ben senin hayatında bir hafta yaşayacak olsam oyun oynamadan geçireceğim bir haftanın nasıl boş kalmadığını merak ederim. Nasıl sıkılmıyorsun abi?
O sırada sekiz saat kısmetse olur. on iki saat ufak tefek cinayetler izliyorum.
Boş iş gibi geliyor bana. Bana bak.
Ayıp.
Çünkü kısmetse olur sekizinci izliyorsun. Ufak tefek cinayetler sekizinci izliyorsun.
Sen de aynı oyunu yüz kere oynuyorsun.
Hayır ama hayır.
Aynı futbolcularla yüz kere maç yapıyorsun.
Ama sen, senaryo sürekli değişiyor. Pozisyonlar sürekli değişiyor ve sürekli hedefler değişiyor. Senin hep aynı şeyleri izliyorsun bak ve izlediğin bu aynı şeyler bir noktada bana aşırı çaresizmişsin hissi uyandırıyor. Diyorum ki Ceylin'in gerçekten yapacak başka bir şey o yok mu ufak tefek cinayetler?
Hayır, ben ayrıca bunun için bir zaman ayırıyorum. Ben dizi yani bunu böyle dizileri izlemek için ayrıca zaman ayırıyorum. Diyorum ki ajanda doldurmayayım, canım istemiyor. Canım şu an bunları izlemek istiyor diyorum.
Bir önceki sorulara dönük bir cevap geldi aklıma mesela bununla beraber. Mesela nasıl hiç yeni sitcom izlemiyorsun ya? Ceylin Friends dışında Friends dışında şu hayatta ömürde işte bana garip gelen şeylerden bahsediyorum.
Ben sitcom sevmiyorum asla. Sevmek zorunda mıyım? Ha.
Dinleyen ne bu tavırlar? Şu hayatta bir tane bile sitcom izlemedi ya.
Bir tanesi de izlemedim değil öncelikle.
Friends dışında diyorum işte. E sevmiyorsun yani, hiçbirini izlemiyorsun.
E, evet sevmiyorum. Sitcom sevmek zorunda olduğumu da düşünmüyorum. Genel olarak dizi zaten çok sevmiyorum.
Ben şaşırıyorum sadece.
Ama sitcom hiç sevmiyorum ya.
Ben geçen mesela hani ben o kadar sitcom seviyorum ki geçen Doc- Doctor House izlerken altı işemeli güldüm ya da anlamı gelmiyor yani.
Neyse arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan güle güle. Giriş yapmadığımı fark ettim çünkü. Tatlımı bitirdiği için videoyu kapatıyorum. Çünkü tatlımı benim yemem gerekiyor. Teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Bir şapırda.
Hmm.
A S M R.
Dur.